Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben bu telefonu almadan önce böyle telefonlar yapıyordum. Artık yapmıyorum. 3 tane bir tane kaldı. Hepsini bozuldu. Gitti. Hep bunları kurtarabildik. Ve bunlara bakalım. Ne var burada? Samsung Galaxy S4 var. Da iPhone 4S var. Da Samsung Galaxy GT B130 var. Hepsine bakalım. Önce S4'ten başlayalım. Şöyle kılıflarından çıkartmayalım. Telefon böyle. Telefon böyle Galatasaraylı kılıf. Yan göstereyim. Alt göstereyim. Bir de üstten göstereyim. Böyle. Şimdi de 4S'e bakalım. Bunları niye kılıfından çıkartmıyor? Çünkü altları kart. Kenarlarını yapmadığım için. Dışına bakalım. Dışı oyuk gördüğünüz gibi. Telefonu yandan göstereyim. Öbür yan. Telefon siyah renk. S4 beyaz da var, kapalı. Bunda hiç kamerası yok. Dışlı şöyle. Bir kenarı var mı? Kılıfsız. Yukarıda led ışığı var. Böyle. Bir de öyle. Döndür. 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 Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.